Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Affedersiniz, bu kart nedir?
Ha, bu iş. Yaşlı kartıymış. Ücretsiz. Bedavaymış metro.
Bakabilir miyim?
Tabii. Ücretsiz yaşlı kartı.
Yaşlandık artık.
Evet. Evet. Ben bir uyudum uyandım. Her şey değişmiş ya. Dünya değişmiş.
Evet öyle, bambaşka bir memleket olmuş.
Ya.
Ben uzun zamandır dışarıdaydım da.
Hmm.
Yani diyorum nerede o eski İstanbul?
Değil mi? Nerede? Ama ben hatırlamıyorum. Alzheimer var bende. İlaç alıyorum. İyi de geliyor galiba. Yani. Mesela şeyi hatırladım. Arabayı nereye park ettiğimi hatırladım. Onu almaya gidiyorum şimdi.
Güzel işte, ne kadar güzel, çok güzel.
Evet. Telefon numaralarını hatırlıyorum.
Daha ne istiyorsunuz?
Eskiden hatırlamazdım. Ama kendimi hatırlamıyorum birader. Ben kimdim, nasıl bir insandım hiçbir fikrim yok. Kızım anlatıyor bana. İşte sen şöyleydin, böyleydin, şunu yaptın, bunu yaptın diye. Hayret ettim vallahi. Neler yapmışım ben öyle ya. Sonra insanlara sinirlenmişim. Yani sonra öyle bir asabım bozulmuş ki teker teker hepsini vurmaya başladım. Rüyada ya şey herhalde. Bilinçaltı bir şey. Yani anlayacağın gitti bende, gitti. Muhakeme falan hiçbir şey kalmadı. Ama şunu hatırlamaya çalışıyorum. Ben nasıl bir insandım, hayatta ne istedim, ne yaptım? Onları bir anlasam. İnsan kendini hatırlamadan yaşar mı kardeşim ya? Olur mu öyle şey? Ben zaten o yüzden alıyorum ilaçları. Ama ne bileyim ben. Değil mi? Belki de budur yani. Bu kadar. Yunus Emre diyor ya, bir ben vardır bende, benden içeri diye. Belki de içeride başka bir agah yok.